Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel toz pembe bir ipimiz var. Onunla başlayacağım. Şöyle kalınlığı ipimin oldukça ince, yüz gram üç yüz otuz altı metre olan bebe yünü. Kullanacağım şiş üç numara. Modelimiz oldukça güzel ve gösterişli bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Dilerseniz beraber başlayalım. Evet, modelimizi şöyle başlayarak ilmeklerimizi alalım. Bu model için sekiz ve sekizin katları ilmek sayısına ihtiyacımız var. sekiz, on altı, yirmi dört diye devam edecek. Ona göre ayarlayacağız. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ilmeklerimizi alacağız arkadaşlar. Ben şöyle üç model üzerinden anlatacağım. Toplamda yirmi dört ilmeğe ihtiyacım var. Hemen şöyle ayarlayalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Artık el alışkanlığı, ilmekleri tam alıyoruz. yirmi dört ilmek aldım şişime. Modelimizin birinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm ilk sıra olduğu için. Bir sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Modelin birinci sıra arka yüzündeyiz. Arka yüzünden başlıyoruz modeli kurmaya. Bir sıra düz olarak örelim. İpim açık renk diye alta koyu renk zemin hazırladım. İnşallah net görünüyordur.
Sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra ön yüzündeyiz. İkinci sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. İkinci sıra ön yüzündeyiz. Arka yüzünden başladık modelimize. Bu model lastik istemiyor. Uçları şöyle dilimli olan bir model. Bu yaptığımız ters örgüler şöyle dilim dilim kıvrılacak. Gayet güzel bir görüntüsü var. Evet. Şimdi üçüncü sıra arka yüzündeyiz. Üçüncü sıra arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Üçüncü sıra arka yüzünde sıra sonuna kadar düz olarak devam edelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıra ön yüzündeyiz. Bakın üç sıra şöyle ters örgümüz oldu ön yüzünde. Dördüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. altı ilmek düz örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra altı ilmek düz örelim. altı ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. İpimi öne alıyorum, kendimden tarafa yani. iki ilmek örmeden alıyorum. iki ilmek sağ şişime örmeden aldım. altı ilmek düz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. iki ilmek örmeden sağ şişime aldım. altı ilmek düz örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Beşinci sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş ters ilmek örelim. İlmeklerimizi yani gördüğümüz gibi bakın burada pardon altı tane tersim var. altı ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra altı ters ilmek ördüm. İpim arka tarafta, iki ilmek örmeden aldım. altı ilmek ters örelim. İpim arka tarafta, yine şu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir önceki sırada da örmemiştim bunu. altı ilmek ters örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. altıncı sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. altı ilmek düz örelim. Kenar ilmeğinden sonra altı ilmek düz. İpi kendimden tarafa aldım. iki ilmek yine örmeden alıyorum. Şu örmeden aldığım ilmeği bu sırada da örmeden aldım. İpim ön taraftaydı. altı ilmek düz. Aradaki altı ilmeği ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Yine bu iki ilmeği örmeden aldım. altı ilmek düz örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi yedinci sıra arka yüzündeyiz. Aynı işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. altı ilmek ters örelim. altı ilmek ters olarak ördüm. İpim arka tarafta. Bu iki ilmeği yine örmeden alıyorum ama ipim arka tarafta. altı ilmek ters. üç, dört, beş, altı. İpim arka tarafta. iki ilmeği yine örmeden alıyorum. altı ilmek ters.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Sekizinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. altı ilmek düz örelim. Yine aynı işlemler. Düzü düz örüyorum. Almadan, örmeden aldığım ilmeği ipim önde kendimden tarafta yine örmeden alıyorum. altı düz ilmek. Bu son sıramız, modeli bir kez kurduk arkadaşlar. altı düz ilmekten sonra ipimi kendimden tarafa aldım. Yine bu iki ilmeğimi örmeden aldım. altı düz ilmek, kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli bir kez kurmuş olduk. Bakın şöyle model ilerledikçe kendini gösterecek. İkinci kez de kuralım arkadaşlar. Modeli ikinci kez kaydıracağız. Şimdi ilk yapmamız gereken üç sıra şöyle ön yüzünde ters örgümüz olacak. Ondan sonra modeli kaydırma işlemimiz. Birinci sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Bakın şu örmeden aldığım ilmekleri de burada örüyorum. Bütün ilmeklerimi örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle netleyelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örelim.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örelim. Üçüncü sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak sıra sonuna kadar devam edelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıra ön yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bakın modeli kaydıracağız. Şu örmeden aldığımız ilmekleri şu dilimin ortasına denk getireceğiz. Onun için kenar ilmeğinden sonra iki düz ilmek ördüm. iki düz ilmekten sonra ipimi öne alıyorum, kendimden tarafa iki ilmek örmeden alıyorum. altı ilmek düz örelim. altı ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. iki ilmek örmeden sağ şişime aldım. altı ilmek düz örelim. beş, bir ilmek daha örüyorum. Toplamda altı ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım, öne aldım. iki ilmek sağ şişime örmeden aldım. iki ilmek kenarda düz örüyorum. Bir de kenar ilmeğini ördüm. Dördüncü sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Beşinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi, kenar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki sır ilmek ters örüyorum. iki ilmek ters ördüm. İpim arka tarafta. Yine iki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. altı ilmek ters ilmek örelim. İpim arka tarafta. Yine bu örmeden aldığımız ilmeği örmeden alıyorum. altı ilmek ters, altı ilmek ters olarak ördüm. İpim arka tarafta, iki ilmek yine örmeden aldım. Kenarda iki ters ilmeğim vardı. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Altıncı sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Yine şu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. altı ilmek düz örelim. İpi kendimden tarafa alıyorum. iki ilmek yine örmeden alıyorum. altı ilmek düz örelim. İpi kendimden tarafa alıyorum. Yine şu örmeden aldığım iki ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Kenarda iki düzüm var. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Bakınız modelimiz şekillenmeye başladı. Yedinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğim var. Kenar ilmeğinden sonra iki ters. İpim arka tarafta. İki ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Bakın örmeden aldığım ilmek tekrar örmeden sağ şişime aldım. altı ilmek ters örelim. altı ilmek ters ördüm. İpim arka tarafta. Tekrar bu ilmeklerimi, iki ilmeğimi örmeden aldım. altı ilmek ters. İpim arka tarafta. Örmeden aldığım iki ilmeği tekrar örmeden sağ şişime aldım. Kenarda iki ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Sekizinci sıra ön yüzündeyiz. Son sıramız, modelimizi iki kez kurmuş olduk. Modelimiz bu iki modelin tekrarından oluşacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sekizinci sıra ön yüzündeyiz. iki ilmek düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Tekrar bu örmeden aldığım ilmekleri bu sırada da yine örmeden alıyorum şişi, sağ şişimi. altı ilmek düz. İpi kendimden tarafa aldım. iki ilmeğimi tekrar örmeden aldım. altı ilmek düz.
İpi kendimden tarafa aldım. Bu iki ilmeğimi tekrar örmeden aldım. Kenarda iki düz ilmek, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Modelimiz sekiz sıradan oluşuyor. Modeli kaydırarak ikinci kez kurdum. Şimdi üçüncü model kurulumu bir de yaptığımız gibi olacak. Dediğim gibi bu iki modelin tekrarından oluşacak. Arka yüzünde şimdi üçüncü modelin kurulumunu yapacağız. Bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Arka yüzünde modelin birinci sırası, yani bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Şu örmeden aldığım ilmekler de dahil. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntüsü var. Model oldukça güzel, gösterişli bir model. Bunu da ben daha önce ördüm. Bunu da beraber ördük. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Bakın arka modelde gayet iki yüzü de kullanılabilir aslında. Bu tarafta gayet güzel bir model oluştu şöyle. Kenar ilmeklerimiz şöyle size her açıdan göstereyim. Model benim çok hoşuma gitti. Her renk ipe de yakışır. Bu modelden battaniye de yapabilirsiniz. Kabarık kabarık şöyle daha kalın bir iple, astar bile istemez, yani astarsız kullanabileceğiniz bir bebek battaniyesi harika olur bence. Evet, iki renkte de yapabilirsiniz bu, bu modeli. Şöyle tek renkte de gayet güzel oldu. Evet, bugünkü modelimiz buydu arkadaşlar. Her türlü örgüde uyarlayabileceğiniz kullanışlı, güzel, kabarık, böyle üç boyutlu böyle bir görüntüsü olan bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, bana destek olmak için videolarıma beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.